Herkesin bir hedefi vardır. Ve bu hedeflerinizde başarılı olmak için takım elbiseli bir iş adamı olmanıza gerek yok. Ya da bir iş kadını olmanıza gerek yok. Hedefiniz kimilerine göre basit ama size göre çok önemli olabilir. Bir aşçı olmak isteyebilirsiniz ya da evinizde yeni yemekler yapmak istiyor olabilirsiniz. Mesela hayatınıza sporu katmak istiyor olabilirsiniz ama bunu katmakta, bu sporu yapmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Zaman bulamıyor olabilirsiniz. Ya da evinizden yabancı dil öğrenmek istiyor olabilirsiniz. İnsanlar bunun için yurt dışına gitmeniz gerektiğini söyleyebilir ya da pahalı kurslara giden insanlar olabilir. Fakat siz bunu evinizde yapabilirsiniz. Bunu başarabilirsiniz. Bunun için bir motivasyon istiyorsanız size bununla alakalı çok önemli maddelerden bahsedeceğim. İlk maddemiz hedefini yalnızca sen belirle. Hatırlıyor musunuz? Çocukluk zamanlarımızda birileri bize sorardı hep, büyüyünce ne olmak istiyorsun? Ya da böyle bazılarımızın anne ve babası ya da kardeşleri hep bize şunu söylerdi. İşte polisse benim oğlum polis olacak ya da asker olacak ya da futbolcu olacak ya da doktor olacak. O yüzden çocukluğumuzda hep bize söylenileni hedef bilmiştik. Fakat artık öyle değil. Hepimiz birer yetişkiniz ve kendi hedeflerimiz var. O yüzden bir işte başarılı olmak istiyorsanız başkalarının size verdiği tavsiyeler değil, başkalarının sizin üzerinize yaptığı, dayattığı, dikte edilen şeyler değil. Hedefinizi yalnızca ve yalnızca siz belirlemeniz gerekiyor. Bu hedefinizi yalnızca siz belirlerseniz eğer bunda başarılı olma ihtimaliniz çok daha yüksektir. Başarılı olacağına inan, kendine telkin ver. Bilinçaltımızın davranışlarımız üzerindeki etkisi küçümsenmeyecek kadar fazla. Öyle ki korku filmi izlediğimiz zaman korkacak hareketler sergileyebiliyoruz ya da bir dramatik film izlediğimiz zaman hemen ondan etkilenip dramatik bir hale bürünebiliyoruz. Hatta ağlayabiliyoruz bile. İşte bilinçaltımızın bizim üzerimizdeki etkileri bu kadar büyük. Ve biz burada bilinçaltımızı şöyle kullanacağız. Kendimize telkin vereceğiz. Asla ve asla bu telkini küçümsemeyin. Çünkü bunu bir hastalıktan kurtulma olarak görebilirsiniz. Hasta olan insanlar üzerinde bir deney yaptılar. Motivasyonu olan insanlar, yani kendilerini iyileşmeye adamış olan insanlar, bilinçaltını kullanmış olan insanlar çok daha kolay iyileştiler. Ve bilinçaltını kullanmayan, sürekli olumsuz düşünen insanlar da aslında yine bilinçaltlarını kullanmış oluyorlar. Fakat olumsuz kullanmış oluyorlar. Bunlar da aynı şekilde hasta olmaya devam ettiler. Bu yapılmış olan bir deney. O yüzden sizden şunu istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle bir işe giriştiyseniz kendinize hep o işi başarabileceğinizi söylemeniz lazım. Yani başarısız olacağım diyerek bir işe girişemezsiniz. Başarısız olacağım diyerek bir dükkan açamazsınız ya da bir ticarete atılamazsınız. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle başarılı olacağınızı bilerek, başarılı olacağınızı düşünerek bu işe girmeniz lazım. Ve bunu yapmanızın yollarından birisi, uyumak üzere yatağa yattığınızda uykunuzun tam olarak geldiğini fark ettiğiniz anda kendinize telkin verin. Yarın şu işi yaparken o işi başaracağım. İşte spora gitmekse eğer, yarın spora gittiğimde şu kadar ağırlığı kaldıracağım. Şu kadar spor ve antrenman yapacağım. Ya da yarın işte yapamadığım şu ödevimi gerçekleştireceğim. Daha çok çalışacağım, çabalayacağım ve Bunu bilinçaltınızda tam olarak yaşayın. Örnek veriyorum, yüzme rekoru kırmak istiyorsanız eğer, bilinçaltınızda o yüzme havuzunda suya girdiğinizdeki soğukluğu, o kulaç attığınızdaki hissinizi, o suyun altında nefessiz kalışınızı ve suyun üzerine çıktığınızdaki hissinizi ve başardığınızdaki ortaya çıkan sevincinizi düşünün. Yüzme örneği verdim çünkü bu da yaşanmış bir olay ve kanıtlanmış bir olay. Aynı şekilde dünya şampiyonu olan birisi bu şekilde kendisine telkin vererek sürekli uykusunda, e, uyumadan önce kendisine bu şekilde telkinler vererek yüzeceği havuzu daha iyi aklında tutmuş. Hatta yüzerken havuzda olimpiyatlara katıldığında gözündeki gözlük bir gözünden çıkmış. Bir gözünde gözlük var, bir gözünde yok, düşünün. Dolayısıyla su gözüne doluyor ve görme açısını kapatıyor. Buna rağmen uykusunda uyurken ve rüyasında gördüğü bu telkinlerle tam olarak ne kadar mesafe kaldığını, kaç kulaç atması gerektiğini hesaplamış ve olimpiyatları kazanmıştır. Alışkanlıkların için başarı tablosu yap. Aynı şekilde bilinçaltımızdan bahsettik. Kendimizde başardığımız işler için bir liste yapmamız bizim için çok iyi olur. Mesela şöyle söyleyeyim. Gün içerisinde yapmak istediğiniz birkaç hedefiniz var. Kendinize bir saat planı yaptınız. Hedefinizin bu arada bir tane olmasına gerek yok. Gün içerisinde yapacağınız rutinler de sizin bir hedefiniz olabilir. Ne bileyim, sabahleyin saat yedide kalkmak, yedi buçukta kahvaltı yapmak, sonra bir koşu yapmak, koşudan sonra kitap okumak. Bunlar sizin rutinleriniz olabilir. Bu alışkanlıkları kazanmak istiyor olabilirsiniz. Dolayısıyla bunları başarmak istiyor olabilirsiniz. Fakat şöyle yapalım. Bir liste yapın. Bunları her başardığınızda o listeye bir tik atın. Sabah yedide kalktığınızda, kahvaltınızı yaptığınızda, araya duş almak istiyorsanız duş aldığınızda, koşmak istiyorsanız dediğim gibi koşu yaptığınızda, bunları her tamamladığınızda bir tik atın ve gününüze böyle devam edin. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe o listeye baktığınız zaman kesinlikle ve kesinlikle motive olacaksınız. Bununla alakalı mobil uygulamalar da var. E, alışkanlıklar adında uygulamalar var. Benim tavsiyem kağıt üzerinde bunu yapmanız, sürekli telefona alışmamanız çok daha iyi olur. Bu şekilde yaparsanız eğer alışkanlıklarınızı yaparken, yani rutinlerinizi yaparken belirli bir sürede alışkanlık kazanmış olacaksınız ve attığınız o tikler vücudunuzda dopamin salgılanmasına neden olacak ve bu da sizin için mutluluk hormonuna sebep olacak. Zaman yönetimi planla. Az önce bahsettik ya, alışkanlıklarımızı yaparken zamanlamaktan bahsettik. İşte sabah yedide kalkmak dedik, sonra kahvaltı yapmak. Herhangi bir şey yaparken kendinizde bir zaman ayırmanız ve zaman yönetimi yapmanız o işi başarmanız için çok önemli bir sebep olur sizin için. Yarın yapacağınız işi bugünden planlamanız, hatta saatlerini bile planlamanız. yedide şunu yapacağım, sekizde şunu yapacağım, saat onda bunu yapacağım diye bir zaman yönetimi yapmanız hem gün içerisinde o işe daha çok adapte olmanızı sağlar. İşte o iş dışında dış etkenlerin sizin işinizi yapacağınız motivasyonunuzu bozmasını engeller. Hem de dolayısıyla bunun dışındaki e, önemsiz olan işlerinize vakit ayırmanızı daha da çok kolaylaştırır. Arkadaşlarınızla dışarı çıkacak olabilirsiniz. Ansızın bunu yaşamak istemiyorsanız arkadaşlarınıza haber verin.
Şu saatler arasında işim var. Beni şu saatler arasında rahatsız etmeyin. Ben size bu zamandan sonra dönerim. Ya da telefonunuzu kapatabilirsiniz. Ailenize söyleyebilirsiniz. Birisi beni sorarsa işte şu saatte ben yokum. Ya da şu saatte benim odada birazdan işim var. Lütfen beni bölmeyin. Bir saatliğine ben odamda şunu çalışacağım, şunu yapacağım. Bana hiçbir türlü seslenmeyin diye zaman yönetimi yapabilirsiniz. Dolayısıyla işiniz bölünmediğinde o işinize daha iyi odaklanabilirsiniz. Bir göreve odaklan, yarım bırakma. En başta söylediğimiz gibi bir işe odaklanabilmek için ve o işte başarılı olabilmek için bizim odaklanmamız gerekiyor. Ve araştırmalar şunu gösteriyor. Herhangi bir işe koyulduğumuz zaman bizim odaklanmamız ortalama on beş ile on beş dakika ile yarım saat arasında sürüyor. Dolayısıyla o işteki odağınız bölündüğü anda tekrardan o işte odak kazanabilmek için bir on beş dakika ya da bizim için bir yarım saat gerekiyor. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle o işteki odağınızın bozulmaması gerekiyor. Dolayısıyla sizin yapacağınız iş bir ders olabilir, bir proje olabilir, bir eğitim olabilir, herhangi bir şey olabilir, fark etmiyor. Bu işe giriştiğiniz zaman, işe başladığınız zaman belirli bir süreden sonra, diyelim ki otuz dakika sonra, otuz beş dakika sonra telefonunuzdan bir bildirim gelirse o bildirime bakmasanız dahi sizin odağınız bozulacak ya da biri size seslendiğinde, biri size aradığında kesinlikle ve kesinlikle odağınız bölünecek. O yüzden kesinlikle bir işe giriştiğiniz zaman o işe tam anlamıyla kendinizi verebilmek ve odaklanabilmek için dış etkenleri ortadan kaldırın. Araştırmalar yarım bırakılan bir işin, yarım bırakılan bir kitabın, yarım bırakılan bir filmin zihnimizde unutkanlık yaptığını söylüyor. Tabii bu şu anlama gelmiyor. Hiçbir zaman istemediğiniz bir kitabı okuyun, istemediğiniz bir filmi sonuna kadar izleyin anlamına gelmiyor. Fakat kendinizi şuna alıştırmanız lazım. Bir işe girişiyorsanız o işten sonra hevesiniz kaçıp başka bir işe sürekli yöneliyorsanız bunun sebebi işte bu. Sürekli o işten o işe geçmeniz. Herhangi bir işi yaparken bir işe odaklanın. Ya da bir yandan ders çalışırken bir yandan televizyon izlemeyin. Ders çalışırken bir yandan müzik dinlemeyin. Bunlar sizin odağınızı dağıtan etkenlerden birisidir. Başarılı olan insanlar her zaman motivasyonlu ve mutludur. Aslında hepimiz bunu böyle zannederiz. Başarılı olan her insan her zaman motivasyonludur ve her zaman mutludur. Sadece bunu başaramayan insanların motivasyonu yoktur ve sadece bunu başaramayan insanlar mutsuzdur. Hayır, böyle bir şey yok. YouTube videolarından izliyorsanız ya da filmlerden izliyorsanız ve televizyon programlarından izliyorsanız orada gördüğünüz programlarda insanların hep mutlu olduğunu görürsünüz. Herkes bir şeyi sunarken, bir program anlatırken mutlu olduğunu gösterir. Hayır, siz o insanların içerisinde ne çatışmalar olduğunu, evlerinde nasıl ilişkileri olduğunu ya da yolda gelirken trafikte neler yaşadıklarını, kimle tartıştıklarını ya da e, hayatlarında yaşadığı sorunları bilemezsiniz. Oysa o insanları hep mutlu zannedersiniz. Hayır, olayın anahtarı şu. Herkes tam anlamıyla hiçbir zaman motive değildir ve kendinizi motive etmeniz lazım. Kimse sizi motive etmek zorunda değil. Kimsenin motivasyonuna ihtiyacınız yok zaten. Ve dolayısıyla kimsenin sizi motive etmesini beklemezseniz, kimsenin sizi Takdir etmesini beklemezseniz, aslında bu birbiriyle ilişkili olan bir şey. Birinden takdir beklemezseniz, bir işi yaptığınız zaman bir başarı beklemezseniz, bir ödül algınız olmazsa başkası, başkasının sizi motive etmesine de ihtiyacınız olmaz. Başkasının sizi motive etmesine ihtiyaç duymazsanız eğer, başkalarının sizin başarınızı övmesine de ihtiyacınız olmaz. Dolayısıyla sizin hiç kimseye ihtiyacınız yok. Kendiniz kendinizi motive etmeniz gerekiyor. Peki bunu nasıl başaracaksınız? Bundan da bahsedeceğiz. Asla mükemmelliği hedefleme. Çoğumuzun şöyle bir algısı var. Yaptığımız işte en mükemmel olmalıyım. En iyi olmalıyım. Baktığımız zaman bu iyi bir şey gibi görünebilir fakat bu asla ve asla iyi bir şey değil. Hiçbir zaman mükemmel olmayı arzulamayın. Bakın, en iyi olmayı arzulayın, en iyi olmaya çabalayın. En iyi olmakla mükemmel olmak arasında çok büyük bir fark var. Mükemmelliyetçi hiçbir zaman olmayın. Yani düşünün, bir aile var, çocuklarının sınavlarında sürekli yüksek olmasını istiyor, yüksek not almasını istiyor. Ve bu çocuk şöyle yetişecek. O sınavlardan işte doksan alması onu mutsuz edecek. doksan beş alması dahi mutsuz edecek. Hep mükemmelliyetçi olmayı arzulayacak. yüz almayı planlayacak. Alamadığı zaman her zaman ve her zaman hayal kırıklığı yaşayacak. Ve bu onda ileride çok büyük motivasyon kayıplarına, büyük psikolojik sorunlara neden olacak. Ve dolayısıyla artık ileride emin olun o insan birçok işi başaramayacak. Orada elde ettiği mutluluğu dışarıda, yani gerçek hayatta elde edemediği zaman bu onun için çok büyük hayal kırıklığı olacak. Dolayısıyla hiçbir zaman giriştiğiniz işte mükemmelliyetçi olmaya çalışmayın. Bakın, ben size bu videoyu çekiyorum. Ne kadar izlenmesi benim için önemli değil. Ben bunun mükemmel olmasını isteseydim bütün konuşma hatalarımı görmezden gelemezdim. Yani çok güzel bir üslup sahibi olmaya çalışırdım. Bu benim için imkansız bir şey. Yani herkesin doğal bir konuşması var. Ben bir haber spikeri değilim ya da ben mükemmel diksiyon kullanan birisi değilim ya da ben bu işi yapan birisi değilim. Ben dışarıda başka bir iş yapıyorum. Fakat okuduğum kitaplardan edindiğim bilgileri, kendi tecrübelerimi sizinle paylaşıyorum. Dolayısıyla benim mükemmel olma gibi bir arzum yok. Kötü yorumlar da gelse bu yüzden bana etki etmeyecektir. Mükemmel olmaya çalışmadığım için. Daha iyi olmaya çalışıyorum. Evet, zamanla daha iyi olacağını da biliyorum. Çünkü bir iş yaptıkça, o işi arttırdıkça, o işe zaman harcadıkça daha güzel hale gelir. Dolayısıyla motivasyonunuzu kaybetmek istemiyorsanız mükemmelliyetçi olmaya çalışmayın. Bırakın hatalarınız olsun. Hatalarınız oldukça o hatalarınızı göreceksiniz ve düzeltmeye çalışacaksınız. yüzde bir başarı sıfırdan iyidir. Ve şunu da unutmayın. Küçük adımlar büyük mutluluklar demektir. Yani yüzde bir başarı sıfırdan iyidir. Adım atın. Ne olursa olsun adım atın. Bugün bir alışkanlık kazanmak istiyorsanız o alışkanlığa adım atmanız dahi sizin için bir başarı demektir. Çünkü bundan bir gün önce ona başlamamıştınız. Ya da bugün bir şey yaptınız, yarın iki tane yapmaya çalışın. O alışkanlığınızı arttırmaya çalışın. Bugün bir sayfa kitap okudunuz. Dün hiç okumuyordunuz. Ama bugün bir sayfa okudunuz. Yarın iki sayfa okudunuz. Az diye küçümsemeyin. Hayır. Diğer gün üç sayfa okuyabilirsiniz. Diğer gün dört sayfa okuyabilirsiniz. Ve bir bakarsınız artık bir günde bir kitabı bitirebilecek seviyeye gelmişsiniz. Dolayısıyla bunlar hiçbir zaman küçümsenecek şeyler değil.
Bir resim çizmeyi öğrenmek istiyor olabilirsiniz. Kimse doğduğundan itibaren çok güzel resim çizmiyor. Fakat bugün güzel resim çizemiyor olsanız dahi resim çizmeye başlasanız üç yüz altmış beş gün kendinizi ilerletmiş olacaksınız. Her gün bunu yapmaya çalışıyorsanız ya da ara ara bunu yapmaya çalışıyorsanız ne olursa olsun. Bugün bir şiir yazmaya başladınız. Emin olun bundan bir ay sonra, bir hafta sonra bile fark etmiyor. Bir yıl sonra daha iyi seviyeye geleceksiniz ve daha iyi olduğunuzu göreceksiniz. Hiçbir zaman gerinize saymayacaksınız. O yüzden şunu unutmayın. Her zaman bir sıfırdan iyidir. İnsan her gün aynı olmaz. Şunu bilin. Her zaman mutlu olamayacaksınız. Hani bir önceki maddelerimizde haber spiker örneklerini falan vermiştik. Televizyon sunucularını falan. Her gün mutlu olamayacaksınız. Her gün motivasyonunuz olmayacak. Her gün her şey yolunda olmayacak. Yani farklı şeyler olacak. Üzüleceksiniz. Moraliniz bozuk olacak. Dolayısıyla her gün aynı raddede olmayacağınızı, her gün bu işe odaklanırken her zaman motivasyonunuzun olmayacağını bunu her zaman bilin ve her zaman buna hazır olun. Sabah daha verimli olur. Zihninizi ve hatta bedeninizi yoran bir işte çalışıyorsanız muhtemelen akşam eve geldiğiniz zaman başarmak istediğiniz şeyi yapmak için ne enerjiniz olacak ne de isteğiniz. Dolayısıyla sabahleyin bunu yapabiliyorsanız bu sizin için çok daha iyi olacak. Çünkü sabah kalktığınızda dinlenmiş olarak kalkıyorsunuz. <laughs> Bazılarımız uykulu olarak kalkıyor ama o uyku evresini aştığımız zaman emin olun sabah enerjiniz olacaktır ve planlarınızı, yapacağınız işlerinizi, e, alışkanlıklarınızı sabah yapabiliyorsanız eğer bunun faydasını çok daha iyi göreceğinize emin olabilirsiniz. Ayrıca soğuk duş almaktan bahsedeceğim. Soğuk duş almak hem sabah açılmanıza çok iyi sebep olacak hem de motivasyonunuzun çok iyi olmasını sağlayacak. Soğuk duş da bilimsel olarak kanıtlanmış çok önemli etkenlerden birisi. Tabii bunda ben buz gibi suyun altına girmenizden bahsetmiyorum. Duş aldığınız zaman İşte ılık bir duş alıyorsunuz diyelim. Duştan çıkmadan suyu yavaş yavaş soğuğa doğru çevirin. Dayanabileceğiniz kadar serinlikte suyun altında iki ya da üç dakika durmanız vücudunuz için, beyninizin gelişmesi için, zihniniz için çok önemli bir etken. Bunu yaparsanız motivasyonunuzun daha iyi olduğunu, enerjinizin daha iyi olduğunu göreceksiniz. Dağınık olma. Şunu unutmayın, dağınık olmayın. Dağınık olanın zihni de dağınık olur. Yani çalışma masanız dağınıksa emin olun zihniniz de bir o kadar dağınık olacaktır. Benim bir kızım var iki yaşında. O tabii ki etrafı dağıtıp oyun oynayacak. Oyuncaklarını dağıtıp oyun oynayacak. Fakat ben şimdiden onun oyuncaklarının toplu olmasını sağlıyorum. Bütün oyuncaklarını ortaya atmak yerine bir şeye odaklansın istiyorum. Lego oynuyorsa Lego oynasın. Elinde başka bir şey varsa o oyuncakla oynasın. Buna alışması ileride de motivasyonunu daha iyi kullanması, odağını daha iyi kullanması anlamına geliyor. Dolayısıyla sizin de masanızın dağınık olması zihninizin dağınık olması anlamına gelir. Hatta uyandığınızda yatağınızı toplarsanız yavaş yavaş yatağınızı toplama alışkanlığından odanızı toplamaya ve masanızı toplama alışkanlığına geçebileceksiniz. Buna emin olabilirsiniz. Dolayısıyla her zaman ve her zaman dağınık değil, toplu olmaya özen gösterin. Masanızın üzerinde ne kadar az eşya varsa, ders çalışırken etrafınızda ne kadar az etken, dikkatinizi dağıtacak az etken varsa sizin için o kadar iyi olur. Ve şunu da unutmayın, bir şeye çalışıyorsanız yattığınız yerden yapamazsınız. Yani Ders çalışacak bir öğrenci yattığı yerden çalışmamalı. Kitap okuyorsanız yattığınız yerden çalışmamalısınız. Kendi çalışma alanınızı oluşturmalısınız. Bu sizin için çok önemli. Odanız varsa eğer bir işi yaparken farklı odayı kullanın. Odanız yoksa eğer, aynı odada kalmak zorundaysanız eğer odanızın bir köşesine çalışma masanızı koyun ve orada sadece çalışmalarınızı yapın. Dolayısıyla zihniniz şunu bilsin. Ben bu odaya gittiğimde ya da ben bu masaya oturduğumda sadece ve sadece bu işi yapacağım. Bu işe odaklanacağım, bu işi çalışacağım diyerek odaklanmanızı daha kolay sağlar. Yeni bilgi tekrar ister. Şunu unutmayın, öğrenilen yeni bilginin nasıl sürekli tekrara ihtiyacı varsa, yani bugün bir yabancı kelime öğrendiniz diyelim İngilizce için. Öğrendiğiniz bu kelimenin unutulmaması için, zihninizin onu önemli olarak arz edebilmesi için onu sürekli tekrar etmeniz gerekiyor. Cümle içinde kullanmanız gerekiyor. İşte bir yerlerde yazıp kullanmanız gerekiyor vesaire vesaire. Nasıl yeni bilginin tekrara ihtiyacı varsa öğrenilen, yapılan yeni işlerin de rutin olarak tekrara ihtiyacı var. Yani bir işte alışkanlık kazanmak istiyorsanız, bir işi sürekli haline getirmek istiyorsanız emin olun ona ilk başta başlamak zor olacaktır. Başladıktan sonra devam ettirmek de zor olacaktır. Fakat o işin kolaylaşmasını istiyorsanız, her gün spora gitmek istiyorsanız ya da her gün demeyelim de haftada üç gün spora gitmek istiyorsanız bunda alışkanlık kazanmanız gerekiyor. İlk, en başlangıç, en ilk adım zordur. İlk gün spora gittiniz, yılmamanız lazım. Diyelim ki pazartesi gittiniz, çarşamba da gitmek istiyorsunuz. Çarşamba, cuma. İlk hafta bunu devam ettirin. iki ya da üç hafta sonra göreceksiniz ki çok daha basit bir şekilde, çok daha kolay bir motivasyonla spora gideceksiniz. Ve şunu da unutmayın. Eğer ki bir işe alışkanlık kazanmak istiyorsanız o işi tam olarak kolaylaştırmanız gerekiyor. O spora gitmek istiyorsanız eğer çantanızı akşamdan hazırlamanız sizin için daha kolay olacak. Sabahleyin yoksa çantayı hazırlayıp spora gitmek zor olacak. Kendimden biliyorum. Sabahleyin bunu yapmaya kalktığım zamanları salona gitmiyorum. Sağlıklı yemekler yemek istiyorsanız ya da meyve yeme alışkanlığınız yoksa meyve yemek istiyorsanız, daha fazla su içmek istiyorsanız masanızda daha fazla meyve bulundurmanız lazım. Ya da uyandığınızda mutfağınızda meyve görmeniz lazım. O buzdolabının altındaki kısımdan çıkartıp önüne kahvaltılıklarını oraya koymanız lazım. Masanıza daha çok su içmek istiyorsanız dediğim gibi masanıza su koymanız lazım. Güzel bir su şişesi alın. O su şişenizi masanızda koyun. Ve kendimden örnek vereyim. İş yerinde sürekli yanımda bir su şişesi var ve ben bunu sürekli gün içerisinde defalarca dolduruyorum ve gerçekten iş yerinde çok fazla su içiyorum. Fakat evde öyle değil. Evde yanımda bir şişe bulundurmadığım zaman e, mutfağa gidip su almak, su içmek zahmet gelmiyor ama aklıma gelmiyor. Sizin de aynı şekilde. Bir alışkanlığı devam ettirmek istiyorsanız ya da yeni şeyler kazanmak istiyorsanız o alışkanlığınızı basitleştirin ve gözünüzün önünden ayırmayın. Ve o alışkanlıklarınızı devam ettirmekte önünüze gelen engelleriniz varsa, yani onları yaparken, işte spora gidecekken, kitap okuyacakken, ders çalışacakken televizyon izlemeyi tercih ediyorsanız, dizi izlemeyi tercih ediyorsanız ya da telefonla oynamayı tercih ediyorsanız Instagram'dan, Twitter'dan, WhatsApp'tan çıkamıyorsanız kendinize boş işler için zaman ayırın. Yani ben bu işi bitirdiğim zaman şu saatte şu saat arasında yarım saat boyunca ya da on beş dakika boyunca televizyon izleyeceğim. Ya da telefonumla oynayacağım, Twitter'a bakacağım, bilgisayarda oyun oynayacağım. Gün içerisinde yapacağınız bu önemsiz işlerinize, daha doğrusu küçük işlerinize vakit ayırırsanız önemli olan işlerinize, hedeflerinize ulaşmanız daha kolay olacaktır. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.